Evet, reklamların ardından Türk Kahvesi devam ediyor. Kırıkkale'yi konuşacağız artık. Bugünkü konuğumuz şu an ekranları karşısına yeni geçenler için de tekrar etmiş olalım. Emniyet Genel Müdürü ve on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinde Kırıkkale'den milletvekili aday adayı olan Sayın Genel Müdürümüz Oğuz Kağan Köksal'la kahve muhabbetindeyiz. Biz bize konuşuyoruz. Ben de açıkçası siyaseti seçme kararından sonra daha da rahatlamış bulunuyorum. Çünkü ne olursa olsun Türk vatandaşlarında devletin o soğuk yüzü kavramı çok değişse bile hala da öyle ya da böyle devam ediyor. Ama bir siyasetçiyle konuşmak o anlamda daha rahat. Çünkü onlar bizi temsil ediyor, etmek istiyorlar. Yavaş yavaş Kırıkkale'ye girelim isterseniz Sayın Köksal.
Tabii.
Şöyle bir örnekle başlayalım isterseniz. Her gittiğiniz yerde ve her valilik yaptığınız ya da hatta kaymakamlık yaptığınız yerde iz barındırmışsınız. Çünkü biz tek tek bu yörelerden, oradaki yerel ajanslardan ve e, gazetecilerden bilgiler de topladık. Örneğin bir Cizre var, örneğin bir Adana var. Adana'da da en büyük iz bu Güç Birliği Vakfı ve orada sağlanan istihdam açıkçası. Kırıkkale'ye bu birikimleri nasıl yansıtacaksınız ve bu konuda Kırıkkalelilerin ne kadar hevesli olmaları lazım, ne kadar ümitli olmaları lazım?
Tabii yani ben hemen söze başlamadan önce bir hafif bir böyle ila, ek yapmak istiyorum. Eski Emniyet Genel Müdürü istifa ettiğimiz için evet. <laughs> Artı e, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili adayı diye devam edelim.
Hı hı.
Evet, doğru. Çeşitli illerde her ilin kendine göre bir şeyi vardır. E, araştırma yaptığınız zaman beklentileri vardır, imkanları vardır, özellikleri farklıdır. Onun için de mümkün olduğunca her ilde değişik projeler uygulanır. Söylediğiniz Adana ile ilgili biz e, Adana'da göreve başladığımda e, yani bu Adana'yı nasıl geliştiririz? Veya Adana zaten gelişmiş bir şehir ama daha nasıl geliştiririz? İşte yatırımlar biraz durmuş, daha nasıl hızlandırırız gibi gayret içerisinde olduk ki o zamanlar e, valiler şimdi değişti. Valiler de şeylerin başkanıydı. Organize sanayilerin de başkanıydı. Ben aynı zamanda Adana Organize Sanayi'nin de başkanlık görevini de yürüttüm.
Hı hı.
O yedi sene e, Adana'da valilik yaptığım süre içerisinde. Yatırımcı geliyor, ne iş yapacağını, o yörede hangi işi yaparsa daha avantajlı olacağını, bu işi yapması için ne kadar arsa lazım. Yani kısacası o bizim fizibilite diye tarif ettiğimiz olayı bir anda geliyor, bakıyor, ya gidiyor ya yaptırınca başka bir şekilde oluyor. O zaman Adanalılarla oturduk, dedik ki önce bir şey kuralım.
Bir güç birliği yapalım. Yani bir hizmeti yapabilmek için güç birliği şarttır. Tek başınıza hiçbir şey değilsiniz. Ama herkes bir araya geldiği zaman e, çok büyük bir olay olursunuz. Bu şeyin e, tarihe geri dönüp bakarsak e, o en büyük Türk Hakanı Oğuz Han'ın ki adaşımız diyelim, evlatlarına bir e, nasihati var.
Evet.
Evlatlarını çağırmış. Önce bir ok almış eline. Bükmüş, kırmış. Oku ikilemiş, gene kırmış. Üçlemiş, gene kırmış. Ama dört, beş, altı dediği zaman uğraşıyor, oku kıramıyor. Ve diyor ki işte çocuklarım, siz böyle oklar gibi çok birlik halinde olursanız sizi kimse kıramaz ve dünya hakim olursunuz diyor. Şimdi eğer bir yörede bu söylediğim güç birliği, bu birlik olursa başarı olur. Yoksa o teker, o tek oklar gibi hepsi teker teker kırılır, ortaya bir şey çıkmaz.
Hı hı hı.
İşte onun için de Adana'da dedik ki önce bir güç birliği yapalım. Herkes bir araya gelsin. Hay hay. Kimler gelsin? Ticaret odası, sanayi odası, üniversite, e, belediye ve diğer sivil toplum kuruluşlarından bir araya geldik. Büyük bir vakıf kurdurduk. İşte özel idarede bu vakfın ortaklarından oldu. Bu vakıf kendi içerisinde organlarını oluşturdu bile. Bu vakfın amacı nedir? Önce Adana'nın bir sosyoekonomik raporunu çıkarttılar. Yani Adana nedir? Nereye gitmiş? Vatandaş olarak ne bekliyor? Neler yapılmalıdır?
Hı hı.
Çünkü ortaya hedefiniz olmazsa şunu yapacağım, bunu yapacağım demenin bir anlamı olmaz. Belli bir noktadan sonra yapacağınız durur. O sosyoekonomik rapordan sonra yoğun bir çalışma başladı. Orada her türlü ilgili yatırım fizibiliteleri, yatırımlar, gelen yatırımcıya yol göstermeler, üniversite sanayi işbirliği bu konsept içerisinde gelişmek suretiyle Adana'da adeta yeni bir model oluşturduk. Sonradan e, bu modelin bir kısmını şey olarak kalkınma ajansları adı altında sonradan kanunlaştı. E, normal şeye de uygulandı ama Adana'daki apayrı bir model, ama o kalkınma ajanslarında sanki başlangıç modeliydi.
Hı.
Çünkü İzmir Valiliğim sırasında da ilk kalkınma ajansı benim ilimde kurulmuştu. Orada da gerçekleşti. Şimdi bütün Türkiye'ye yayıldı. O modeli biz ne yapacağız? Kırıkkale'ye getirelim diyoruz. Kırıkkale'de herkes aynı noktaya, aynı yere atış yaparsa e, başarı olur. Yani baktığınız zaman e, bir su damlaya damlaya taşı oyar. Aslında o taşı oyan damlanın gücü değil, sürekliliğidir.
Evet.
Onun için de biz orada o sürekliliği sağlayacak bir sistem kuralım diyoruz. Yani benim ilk kafamdaki düşüncem, tabii pek çok şey planlıyoruz. Niye demin e, birinci bölümde de anlattım. Emniyet Genel Müdürü olmadan sekiz on senedir neler yapacağımızı planladık. Oturduğum anda onları uygulamaya başladım. Tabii Kırıkkale'miz için de neler yapacağımızı zaman içerisinde hep düşündük. Ve bunların e, bir çalışmasını inşallah e, Allah nasip eder de seçilirsek Kırıkkale'lilerle bu noktada bir yürüyeceğiz. E, vilayetle, belediyelerle, bütün vatandaşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarıyla bu Güç Birliği Vakfı'nın veya Güç Birliği Hareketi'nin, illa vakıf da olmak zorundadır.
Hı hı hı.
Bu bir hareket de olabilir.
Evet.
Güç Birliği Hareketi'ni geliştirerek Kırıkkale'nin kalkınması için, ki Kırıkkale Geçmişine baktığımızda biz hep içinde yaşadık. Makine kimyanın on beş bin işçisinin olduğu ve on beş bin işçinin olduğunda nüfusun altmış bin olduğu, kırk bin olduğu, ben nüfusun Kırıkkale'nin kırk bin olduğunu hatırlarım. Olduğu nüfusta adeta makine kimyadan işçiler böyle sel gibi akardı. Şimdi nüfus büyüdü, makine kimya küçüldü. İş yerleri küçüldü. Gençlerimizin çoğu gidip başka yerlerde iş aramaya başladı. Belki Kırıkkale'nin çok problemleri var ama sanki görünüşte önemli problemlerinden birisi bu. Ve e, dışarılara gidildiği zaman ticari hayat daralıyor. Bu sefer esnafın, tüccarın işi zayıflıyor. Bu bir kısır döngü birbirini olumsuz noktada çeviriyor. Halbuki bu çarkı tersine çevirebilirsek bu sefer olumlu noktada çevirecek. Nedir? Kırıkkale mutlaka bir üniversite şehri olmalı. Evet, üniversitemiz büyüyor, sayıları arttı ama belki yeni bir üniversite, çünkü Ankara şişti.
Hı hı hı.
Burada e, yani bunların özellikle Kırıkkale'ye doğru kaymasında ben yarar görüyorum.
Aynen öyle, evet.
Bununla ilgili bir çalışma yapılabilir. Bizim Kızılırmak'ımız var, çok güzel bir yer. Yani ondan mutlaka istifa, istifade edilmesi lazım. Şöyle baktığımızda Kırıkkale'nin pek çok değeri, istifade edilebilecek değerleri var. İşte biz e, Allah nasip eder e, milletvekili seçilirsek o değerleri tekrar harekete nasıl geçireceğimizin çalışmasını gerçekleştireceğiz.
Peki şöyle diyelim mi efendim şimdi izleyenlerimize, Kırıkkale Ankara'ya çok yakın ve Ankara'nın imkanlarını hemen pratik yollardan ve hızlıca Kırıkkale'ye taşıyabilmek mümkün. Bunca bir kamu görevinden sonra sizin de söylediğiniz gibi geniş bir çevre, geniş bir beceriden sonra siz kendi yetiştiğiniz topraklara, doğduğunuz topraklara hizmet etmek için varsınız. Şöyle bir toparlayacak olursak, çünkü birazdan sürprize de geçeceğiz. Buradan e, on iki Haziran seçimlerinde oy kullanacak bütün Kırıkkalelilere şöyle çepeçevre e, mesaj niteliğinde, bir de şuna da bakmak lazım geliyor gibi sanki sekiz senelik bir yine AK Parti hükümeti dönemi var ve AK Parti'nin Kırıkkale'de de önemli bir üstünlüğü var. Bu süre içerisinde yapılan illaki eksiklikler ya da tam yapılmış yapılmamışlıklar da söz konusu. Bunları da ele alarak şöyle bir bütün Kırıkkale'ye bir mesaj niteliğinde. Çünkü sürprizimize de geleceğiz.
Evet.
İyice de heyecanlanmaya başladık.
Evet, şöyle şöyle söylemek lazım. Tabii ki herkes herkes kendi şeyinde, sorumluluk alanında bir şeyler yapmıştır. Ve bir taş koyanın, bir tuğlayı tuğlanın üstüne koyanın herkese müteşekkiriz. Elbette ki bu bir bayrak yarışıdır. Mutlaka bayrağı birileri alacak, daha yukarıya götürecek. Sonra biz bayrağı teslim ettiğimizde bizden de alanlar daha yukarı götürmesi lazım. Aksi halde gelişme olmaz. Gelişmenin özelliği bu. Ben şunu söylemek istiyorum Kırıkkale'li hemşerlerime. Biz e, Geldik, kendimizi onlara emanet ediyoruz. Bu bir emanettir. Şimdiye kadar biz devletin emanetini taşıdık, devlete emanetini teslim ettik. Ve kendimizi Kırıkkalelilere emanet ediyoruz. Onlar da inanıyorum ki bu emaneti en iyi şekilde taşıyacaklar.
Hı hı.
Ee, bizi e, mahcup olmadan yukarıya en iyi şekilde, siyasi alanda en iyi şekilde göndereceklerine benim inancım tam. Ama bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben bütün hemşerilerimi seviyorum. Onlara güveniyorum. Hemşerilerimiz her şeyin doğrusunu, iyisini bilirler. Ve bu süre zarfında Allah nasip eder seçilirsek elbette ki hemşerilerimizle kol kola, kucak kucağa ne gerekiyorsa gece gündüz demeden, ki biz bu otuz sekiz yıllık hayatımıza baktığımızda hep e, bürokrasinin üst kademelerine, bürokrasinin üst kademesi gece yatmaz yani. Onların uykusu çok azdır. Mecburen, çünkü sistem. Emniyet Genel Müdürü'ne saat üçte bir yerde olay olur der, ararlar. O üçte ona cevap verir ve e, yarım saat sonra da şuraya şunu gönderin, buraya bunu gönderin deme mecburiyetindedir.
Evet, evet.
Bunları düşündüğünüz zaman bizim gece şeylerimiz çok azdır. Mesaimizi hep insanlara ayırmışızdır. Ben şimdi istiyorum ki bu mesaimi bütün Kırıkkalelilere ayırayım. Onları kucaklayayım. Gücümün yettiği kadar iyi şeyleri yapmaya hep birlikte yapalım ve ben Kırıkkalelilerden kendimi onlara diyorum, emanet ediyorum. Onlar da emaneti en iyi şekilde taşıyacaklarına inanıyorum. Başta da söyledim. Gerçekten AK Parti Türkiye'nin bir şansıdır. Onlar bu şansa zaten Kırıkkale destek verdi. Ama bu sefer biraz daha fazla destek vermelerini istiyorum ki biz de daha çok sözümüz dinlenir olsun diye.
Hı hı.
Ben teşekkür ediyorum Kırıkkale'lere.
Peki şimdi bu otuz sekiz senelik devlet kademelerinde üst düzey yöneticilik zamanında gece gündüz gerçekten de öyle bir çalışmanız söz konusuydu ve bütün zamanınız haliyle e, vatandaşlara ayrılmış durumdaydı. Söylediğiniz gibi bir emniyet genel müdürünün gece üçte işi başında ya da işi düşünüyor olması hiç de anormal ya da şaşırtıcı bir durum değil. Şimdi bu durumdan e, özel bir soru olacak belki ama Olcay Hanım bugüne kadar şikayetçi miydi? E, diğer taraftan Bahadır ve Nezihe isimli iki evladınız var. Onlar e, sizle vakit geçirememekten belki şikayetçilerdi ve bundan sonra belki de daha yoğun mesailer başlayınca onlara <laughs> vakit ayırma durumu nasıl söz konusu olabilecek?
Vallahi tabii seneler geçince herkes bir şeyleri kabulleniyor.